Dernek ve AŞ başkanlığının aynı kişiler olması gerekiyor. Biz bunu 2 yılda tecrübe ettik. Ondan önce de zaten tecrübe edinmişlikleri var. Gel Mustafa Başkan, ben hem derneğin hem AŞ'nin başkanlığını yaparım. Tabii ki hayır dedi. Mustafa Başkan gel sen hem derneğin hem de AŞ'nin başkanlığını yap, ben sana destek vereyim. Tabii ki buna da hayır dedi. Ya Mustafa Başkan, o zaman ben derneğin başkan vekili olayım, gel sen de AŞ'nin başkan vekili ol. Yeni bir yönetim oluşturalım. Mustafa Başkan buna da hayır dedi. Şimdi bunu derken de arkadaşlarım seninle çalışmak istemiyorlar. Ben ve birkaç arkadaşımın haricindekiler diye söyledi. Nedenini de sordum. Ama özel olduğunu, gizli olduğunu söylemediği için henüz daha sebebine dahil olamadım yani. Bunu da bilmiyorum. Ama şimdi dernekte birincilik yapıp da AŞ'yi eleştirmek, AŞ'ye saldırmak, kaçak güreşmek gibi bir şey.